Selamünaleyküm arkadaşlar. Duanın kabul olduğu mekanlar. Birincisi Kabe ve Haram bölgesi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim şu Beytullah'ı tavaf eder ve iki rekat namaz kılarsa Allah ondan bir günahı hariç tüm günahları bağışlar. İkincisi Mescid-i Nebevi'dir. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Benim şu mescidimde kılınan bir namaz Mescid-i Haram hariç diğer mescitlerde kılınan bir namazdan daha hayırlıdır. Üçüncüsü Ravza-i Mutahhara. Benim minberimle evim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Dördüncüsü Arafat Meydanı. Hacılar Arafat'ta vakfe yaptıkları gün Allahu Teala onların günahlarını bağışlar ve dualarını kabul eder. Beşincisi Mina ve Müzdelife. Özellikle Müzdelife'de Peygamber Efendimiz vakfe yaparak dua etmiş ve ümmetini de dua etmeye teşvik etmiştir.